Özellikle de genç bir erkeksen illaki en az bir kere de olsa merak etmişsindir. Oturup düşünmüşsündür işte neden kadınlar benden hoşlanmıyor, neden güzel kadınlar benden hoşlanmıyor diye. İşte bunun sebebi SMV'nin yani Sexual Market Value'nun, Türkçe'ye çevirirsek cinsel pazar değerinin çok düşük olması. Böyle Türkçesini söyleyince kulağına biraz garip gelmiş olabilir ama video devam ettikçe anlayacaksın. Bu arada video süresince de İngilizce kısaltmasını yani SMV'yi kullanacağım, aklın karışmasın. SMV'yi kadınlarla ilişkinde ortaya koyabileceğin skorun gibi düşünebilirsin. Genç bir erkek olarak şu anda büyük ihtimalle SMV'in çok düşük. Gençsin, pek özgüvenli değilsin, pek yakışıklı değilsin, finansal özgürlüğe sahip değilsin, deneyimsizsin, eğlenceli şeyler yapmıyorsun, gününün çoğunu bilgisayarda geçiriyorsun. Bu arada henüz ergenlik döneminde falansan SMV'nin düşük olması senin suçun değil. Çünkü henüz SMV'ni inşa edebileceğin zamanın olmadı. Ancak SMV için böyle şeylerin önemi yok. Sonuç olarak SMV'nin düşük ve SMV'ni arttırmak için, Sexual Market Value'ni arttırmak için kendini 3-4 yıl gelişime adaman lazım. Kendini 3-4 yıl boyunca finansal yönden geliştirmeye adarsan, fiziki olarak dış görünüşünü geliştirmeye adarsan, vücudunu geliştirmeye adarsan, bol bol kitap okursan, zihinsel yönden kendini geliştirmeye adarsan SMV'nin belirgin bir miktar yükselir ve kadınlar senden hoşlanmaya başlar. Bu yüzden hani tartışmalar dönüyor işte spor yaparsan kadınlar senden hoşlanır, yok hoşlanmaz falan. Spor yalnızca SMV'nin bir kısmı. Kendini sadece spor yönünden geliştirirsen, kitap okumazsan, kendini finansal yönden geliştirmezsen SMV'nin diğer kısımları boşluk olduktan sonra sen yalnızca bir tiki doldurmuş olursun. Öte yandan vücudunu geliştirirsen, kendini finansal yönden geliştirirsen, kendini sosyal olarak geliştirirsen, çevreni arttırmaya odaklanırsan, network'ünü arttırmaya odaklanırsan kendini her yönden geliştirmiş olursun. Peki şimdi soracaksın, bu durum iki cinsiyet için de böyle mi? Eminim ki kadın izleyicilerimiz de sormak isteyecektir. Hayır değil. Erkeklerle kadınlar arasındaki temel fark, kadınların SMV'si doğuştan gelir ama erkeklerin bunu sıfırdan inşa etmesi gerekir. Çünkü biz erkekler özellikle içgüdüsel olarak ilk önce neye bakarız? Dış güzelliğe bakarız. Birisini hiç tanımıyorsan ilk önce her zaman erkek de olsa kız da olsa herkes dış güzelliğe bakar, tamam mı? İkinci olarak ise o kişi gerçekten iyi bir eş adayı olacak mı? İçgüdüsel olarak onu inceleriz. İçgüdüsel olarak belki sen fark etmesen de doğurganlık potansiyelini bile inceleriz. Bu tamamen evrimsel bir şey. Öte yandan kadınlar partnerlerini seçerken çok daha geniş bir ölçekte incelerler. Statüsüne, parasına, özgüvenine, deneyimlerine, dış görünüşüne, sosyal yeteneklerine, kısaca her şeyine bakarlar. Şimdi gelip bazıları Mert ben de kadında statüye bakarım, Mert ben de kadında paraya bakarım falan demesin. Hepimiz ilk görüşte otobüste aşk yaşadığını veya gidip markette bir kasiyere vurulduğunu biliyoruz. Bak tamam, bir kadında hırslı olması falan senin hoşuna gidiyor olabilir ama biz erkekler olarak bir genelleme yaparsak ilk baktığımız şey kesinlikle o değildir. Grafikte de görüldüğü gibi kadınlar 23 yaşında SMV'lerinin zirvesine ulaşırken erkeklerin aynı yaştaki SMV'leri en düşük seviyelerindedir. Çünkü bu yaşta henüz bir bok başaracak zamanlı olmamıştır. Biz erkeklerin SMV'si doğuştan gelmediği için uzun yıllar bunu inşa ediyor olmamız gerekiyor. Eğer kadınlarla aram neden iyi değil diye merak ediyorsan bu grafik bu soruyu cevaplıyor. Çünkü henüz belki daha okuyorsun, belki lisede okuyorsun, belki üniversitede okuyorsun veya belki yeni mezun oldun, SMV'ni inşa edecek o kadar vaktin olmadı. Ve güzel kadınlardan da hoşlandığını düşünürsek onların SMV'si şu anda hayatlarında olup olabilecek en yüksek seviyede. Tamam, bu süreç herkes için aynı sürmeyebilir. Kimisi için daha hızlı sürebilir, kimisi için daha yavaş sürebilir. Ama kendini gelişimine adadığın sürece SMV'nin artmamasına imkan yok. Tüm her şeyde onda onluk olmayabilirsin. Tamam, belki yakışıklı değilsindir ama zengin ve özgüvenlisindir. Veya tam tersi çok fazla paran yoktur ama yakışıklı ve kaslısındır. Bu da bir etken. Sonuç olarak kendini geliştirmeye adadığın zaman erkeklerin %90'ını kolayca elemiş olursun. Çünkü çoğu kendini geliştirmeye tenezzül bile etmeyecek. Ha, bazıları gelip diyecek ki her zamanki gibi yorumlarda Mert ben kadınlar için yapmıyorum Mert. Tamam ama eninde sonunda yüksek değerli bir kadınla evlenmeyecek misin? Böyle şeyler söyleyenlerin çoğu ya özgüvensiz olanlar ya da bunu kendine itiraf etmeye korkanlardır. Çünkü kim ne kadar inkar ederse etsin hayat amacın o olmasa da içgüdüsel olarak, evrimsel olarak herkesin asıl hedefi neslini yaymaktır. Sen belki neslini yaymak istemiyorsundur, evlenmek istemiyorsundur ama bu içgüdüsel olarak böyledir. Zaten bu videoları da kimseyi bir şeye ikna etmek için çekmiyorum. Gelişmek isteyenlere rehber olsun diye çekiyorum. Yani gelişime inanmayan bir insan da zaten hepimiz toplansak da geliştiremeyiz. O hala yorumlarda video oyunlarını savunmaya devam eder. Ama bu videoya tıklayıp buraya kadar izlediysen büyük ihtimalle sen de kendini gelişime adamış bir insansın. Bu yüzden devam edelim. SMV'ni oluşturan 4 etken. Dış görünüşün, paran, statün ve davranışların. Dış görünüşle başlayalım. Dış görünüş basitçe dışarıdan nasıl gözüktüğündür. Kadınlar bakımından bir bakıma ilk aşamada en önemli şeydir. Çünkü bir kadın seni tanımıyorsa, seni yolda görmüşse ilk bakacağı şey tabii ki dış görünüşündür. Ve dış görünüş bakımından bir erkek olarak ilk dikkat etmen gereken şey fiziğindir. Çünkü herhangi bir fiziksel engelin yoksa, spor yapmana engel olan herhangi bir şey yoksa fiziğin konusunda tam kontrole sahipsin demektir. Ve eğer gerçekten estetik bir fizik inşa etmediysen, gerçekten estetik bir vücut inşa etmek için uğraşmadıysan kadınlar konusunda şikayet etmeye de hakkın yok. Yüzü o kadar yakışıklı olmayan ama fiziği iyi olup özgüvenli olup birçok kadına takılan bir sürü insan gördüm. Black pill batağına düşmemelisin. Bu yüzden önce bir fiziğini hallet, estetik bir fizik inşa et, elinden geleni yap. Hala kadınlarla aran iyi değilse ve elinden geleni yaptıysan zaten böyle bir ihtimal yok ama hala kadınlarla aran iyi değilse işte o zaman şikayet edebilirsin. Tabii ki fiziğin kadar dış görünüşünde saç kesimin, giyimin gibi etkenler de önemlidir. Looksmaxxing videosu yapmıştım, ona bir göz atabilirsin. Her yere takım elbise falan giy git demiyorum ama yetişkin yetişkin adamların yok anime tişörtü, yok Marvel tişörtü falan giydiğini görüyorum. Yani tabii ki ne istiyorsan giy. Giymekte özgürsün ama iyi giyinirsen SMV'in büyük miktarda yükselecektir. Aç Instagram'ı, giyim sayfaları var veya iyi giyindiğini bildiğin birisinin profilini aç, kombinini kopyala, bu kadar basit. İkinci etken para. Para derken şimdi burada asıl konu birikimin, borsadaki yatırımın veya emekliliğin falan değil. Nasıl bir hayat tarzın var? Nasıl bir lifestyle'ın var o. Şimdi birçok insan var dededen kalma milyonluk arazileri, milyonluk arsaları falan var ama Kendileri köyde yaşayıp koyun gütmeyi tercih edebiliyor. Bu tabii ki kadınlara çekici gelmez. Güzel arabalara biniyorsan, güzel bir yerde yaşıyorsan, yurt dışına sürekli tatile gidiyorsan, yok Maldivlere, Bali'ye falan sürekli tatile gidiyorsan, özetle şatafatlı bir hayat yaşıyorsan kadınlara bu çekici gelir. Özellikle günümüzde sosyal medya çok yaygın olduğu için ve insanlar şatafatlı şeyleri sosyal medyada, hikayelerde falan paylaşmayı sevdiği için bu durum daha çok öne çıkıyor. Üçüncü etken statün. Statün yani yaptığın şeyde başarılı birisi olman, tanınan birisi olman. Sporcuysan yaptığın sporda çok başarılı birisi olman veya satranç oynuyorsan bir satranç ustası olman, sosyal medyada içerik üretiyorsan büyük bir influencer olman gibi. Yüksek statüde birisi olursan daha fazla insan sana saygı göstereceği için, daha fazla insan senin yanında olmak isteyeceği için bu durum senin SMV'ni de arttıracaktır. Bu durum kadına bilinçaltından senin sosyal hiyerarşideki statünün yüksek seviyede olduğunu hissettireceği için istiyorsan o kadar yakışıklı birisi olma ama ünlü bir oyuncuysan birçok kadın seninle birlikte olmak isteyecektir. Statünü inşa etmek istiyorsan, sosyal hiyerarşideki statünü yükseltmek istiyorsan yapman gereken şey çok basit. İlgilendiğin şeyde, yaptığın işte kendini gelişime ada ve gittikçe daha iyi ol. Bu kadar basit. Aynı şekilde demin saydıklarım haricinde yani satranç ustası falan olmasan da eğer arkadaş ortamında saygı gören birisiysen ve kadın bunu görüyorsa bu durum senin statünü yüksek gösterecektir. Dördüncü ve final etken davranışların. Yani bir takıma sosyal yeteneklerin. Kadınlarla nasıl konuştuğun, nasıl davrandığın. İnternette bir sürü, binlerce video var ama neredeyse hiçbiri hiçbir işe yaramıyor. Çünkü erkeklerin çoğu o videoları izliyor ve buluşma esnasında o videoda öğrendiklerini hatırlamaya çalışıyorlar. Anda kalamıyorlar. Bu sefer daha çok kasıntı hale geliyorlar. Kadın da bunu fark ediyor tabii ki. Ben de ergenliğimde bu videoları çokça izlemiştim ama şu anda geriye dönüp baktığımda bu videoların %99'unun hiçbir işe yaramadığını ve çoğunun da kadınlar tarafından çekildiğini söyleyebilirim. Avlanmayı avdan öğrenir misin? Oysa ki yapman gereken şey çok basit. Relax ol, flört etmeyi öğren ve muhtaç gibi davranıp çerçeveni bozma. Bu konuda sana tavsiyem, bu konuda yetenekli arkadaşların varsa ki her zaman söylüyorum yetenekli insanlarla arkadaş olmalısın. Birlikte vakit geçirdiğin 5 kişinin ortalamasısın. Bu konuda yetenekli bir arkadaşının veya internette gördüğün, başarılı bulduğun birisinin ki sahte olmayan birisinin bu konuda dikkatli olmalısın. Hareketlerini, kızlarla nasıl konuştuğunu, kızlarla nasıl davrandığını incele, analiz et ve onlardan öğren. Ya da diğer zor yol, benim de gittiğim yol olan deneme yanılma yöntemiyle ilerleyebilirsin ama bu zaman alacaktır. Ancak şu 3 kuralı unutma. Relax ol, flört etmeyi öğren ve sakın muhtaç gibi davranıp çerçeveni bozma. Özetle söylediğim gibi SMV'ni arttırmak tamamen senin kontrolünde ve önemli olan tek şey dış görünüşün değil. Tek önemli olan şey dış görünüşün değilse ve eğer sen dış görünüşün konusunda da kendini geliştirmek için yeterince uğraştıysan dış görünüşünü neden daha fazla kafana takıyorsun ki? Dış görünüşünü kafana takmayı bırakıp kendini diğer etkenler konusunda geliştirmeye odaklanmalısın. Eğer genç bir erkeksen SMV'nin şu anda düşük olmasının normal olduğunu ve ileride yüksek olmasının tamamen senin elinde olduğunu anlamalısın. Ancak bunu yalnızca gelişim kafasıyla yapabilirsin. Mert, Bu oyun 1.99 değil. Mert bence hikayeli oyunlar geliştiriyor falan dersen kendini kaybetmeye mahkum kılıyorsun demektir. Kolay olacak demiyorum. Tabii ki zor olacak. Sistem seni yıllarca kandırdı. Sistem seni yıllar boyunca konfora yönlendirdi. Olaya biraz da kadınların perspektifinden bakmak lazım. SMV senin ortaya ne koyduğundur. İlişkide kadına ne sunabilirsin? Eğer bir kadın güzelse, feminense, yetenekliyse, hamaratsa, zekiyse o kadının SMV'si zaten çok yüksektir ve o kadını isteyen birçok erkek olacaktır. Senin o erkeklerden farkın ne? Ama sen günün 6 saatinde oyun oynayıp sonra da Mert Stoicus'un yorumlarında Mert ben oyunlarda suç işleyebiliyorum, sen gerçekte suç işleyebiliyor musun falan yazıyorsan, kendini entelektüel olarak geliştirmiyorsan, yakışıklı değilsen, şişmansan bu kadın o kadar erkek yerine seni niye tercih etsin ki? Aşk falan deyip beni güldürme. Umarım bu videodan sonra kafandaki soru işaretleri gitmiştir. Dehşet videolar geliyor, abone olmayı unutma. Sana güveniyorum.